Bak anne bunlar da var.
Arkadaşlar bu evde böyle adadında da böyle bandırı var.
Gel şöyle de bakalım.
Bir de mayıs.
At anne.
İşte ona benzeyen bir şey gördüm. Anne ya bu tapta.
Var mı senin yaşına göre?
Bak o saçını görmüş ya.
Evet. Havanur için. Bir gel. Yaşını seç kızım sen onu kendine.
Anne.
İşte.
Anne ben bakın. Anne. Anne ben bir zombi yaptım.
Oo bakayım.
Böyle bir zombi.
Gerçek iyi mi?
Hem pembe var hem de var.
Bunu benim yaşıma ama bu benim yaşıma göre değil.
Evet bazen etiketler şey oluyor kızım, ona göre bakman lazım.
Ne diyeyim?
Gömlek bir şey. Bak o gömleğin yaşı.
Annem gömlek. Annem. Annem mi yaptı be?
Evet sen yaptın.
Annem. Aldın anne bana.
Dur bakayım. Bedeni var mı?
Anne ben çok tutuyorum.
Tut üstüne.
Bak çok tutuyor.
Evet güzelmiş.
Ayıyorum. Şimdi de ben duyunaydım bunlar.
Şu, bak şurada sarı bir kıyafet var.
Ağzına ben duyunaydım.
Bu da güzelmiş.
Arkadaşlar ben bu evin evlerinin ardına bir tane bandıraydım.
Ayakkabı anneciğim ya çanta gel.
Ayakkabıydım. İşte burada var.
Onlar olmaz anneciğim. Mavi ya beyaz.
Yok bu bana göre değil. Bu da bana göre değil.
Bırak annem onları. Onlar uymaz.
Bu da bana göre değil. Anne ya bana göre var var.
Gel şurada ayakkabı gel. Bu tarafa geç.
Ah! Burada da yaptı bir var ya.
Evet bak şöyle aç.
Aa bir tane de bu şey yaptı. Birden içiyor.
Annem ondan sonra olmaz. Bak şöyle. Bir gel.
Aa anne bana adında bana da uygun bir tane var.
Bir gel. Bir gel. Bak bunlar uydu.
Bunlar da.
Göster onları bana.
Arkadaşlar ye dayına ya. Tabii yayı. Ayıyorum.
Evet bu ikisini alıyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar ben diyorum dayıydım he. Ne ya? Ben de.
Gel kızım burada bak bak ne gördüm.
Ben burada bir evde onu deneyeceğim. Ne vardı ne deniz ettiydim adada. Arkadaşlar ben bu hediyeyi almayı. Ee, Dimde isterdim zaten o hediye.
O büyük annem sana. O ikisi de büyük sana.
Ya bunun düdüğü var. Anne ya düdüğü var bunun düdüğü var.
Annem burası büyükler için.
Anne bak düdüğü. Bak bu da düdüğü onun. Bu da anne bu da onun düdüğü. Düdüğü mü?
Bu mayolar bize göre yok mu anneciğim?
Bunlar da güzelmiş.
Anne ama ben de bir tane değil mi o da dinle dedi daha. Dediğim o da anne. Vadin de bir yiyeyim. Hayır burada neden ya? Fiyatları şeyde yazıyor. Bana. Yedine badayım. Anne. Da ya.
Yani burada var mı? Burada.
Ne? Böyle. Döteyim hadi de.
Dur anne. Dur. Evet.
Da ayabiliyor muyuz?
Evet.
Yok ben yiyoruz zaten değil mi? Değil değil. Evet. Ciddi hadi bak. Ben bunu da seviyorum. O sahte.
Evet ama sana büyük anneciğim. Küçüklerine bakacağız sana.
Düdüşlerine bakacağız. Bak. Bana düdüğü de var.
Evet, bir başka modele de bakacağız.
Dedim.
Şöyle.
Düğünde ben, düğünde ben bundan eğlendim. Ben dombin yaptım.
Kombin mi yaptın?
Anne ben dombin yaptım evet. Böyle. Bunu da ayayım. Bak dombinin bu.
Evet.
Dostu gördü mü?
Evet, yakıştı.
Ayırmıyor dombini. Anne dombini ayıramıyor.
Evet. Bundan almıştı kızım ama ablan almıştı.
Anne ama bana almadınız.
Evet.
Bana da ayı.
Tamam anne.
Ama ben dombin yaptım evde de. Derdim de annem dombini bir daha. Oldu da ya. Size dombinimi de değil mi?
Ay evet, bu mayo anneciğim, mayo bunlar.
Evet gibi. Evet gibi maya yapmış ya.